Aracımızı söktük. Temizliğini yaptık. Silikonlarımızı kazıdık. Şimdi çatlaklar ne diyorduk? Buradaki silikonlar tamamen kazınacak, güzel yıkanacak, kurutulacak. Hava tabancasıyla ısıtılıp o şekilde silikon çekilecek. Çatlaklar nerelerde? Araç nereden su alır? Tek tek gösteriyorum. Ee, stop arkası dendiği zaman stop klipsleri. Stop arkası dendiği zaman bu şekildeki çatlaklarınız. Stop arkası dendiği zaman buralara mastik çekmeyin ve çektirtmeyin. Bunlara mastik çekmeyin ve çektirtmeyin. Ee, geldiğimiz zaman bakın şuradaki çatlakları görüyorsunuz. Onları kazıdım. Tekrardan çatlak mastikler, bozuk mastikler kazınıp o şekilde mastik çekilecek. Şimdi peteklerin olduğu yerlerin bozukluklarını görüyorsunuz. Bakın petek zaten boşta sallanıyordu. Buralar kaporta çekiciyle düzeltilecek. Tekrardan bu şekilde takılıp yapıştırılacak. Geldiğimiz zaman sağ tarafa buradaki çatlakları da görüyorsunuz. Buradaki mastikler, çatlaklar kazınacak. Çatlak mastiğin üstüne mastik çekilmeyecek. İki tane klips takamamış beyefendi. Buraları böyle tarla gibi delmiş akıllı vidayla. Akıllı vida çıktı derler ya, ustalık bozuldu. Öyle bir şey işte. Şimdi geldiğimiz zaman bakın arkadaşlar, çatlağa bakın. O tarafı kazıdım, bu tarafı kazımadım ki çatlakları görün diye bakın. Bu çatlaklar, e, bakın bunun arkası, buradaki klipsin olmaması, buraların çatlaması, aynı şekilde buranın e, peteklerinin dalga dalga bozulması araç su alma sorunlarına yol açar. Araç su alma problemlerine ilk soru: bagaj su alıyor, nereden alır? Ben gördüm stopun arkasından, başka bir yerden almaz. Arkadaşlar bu konuşmalarla lütfen ne gelin ne de hani sağda solda hani ben onardım stoptan başka bir yerden almaz diye de lütfen yorum yapmayın. Hani ben daha ömrümde hiç görmedim yani, Fluence özellikle söyleyeyim. Hiç bagaj su alma problemini öyle bir nokta, iki nokta stoptan, petekten öyle su alma problemleri görmedim. En büyük püf noktalarından birisi tampon baraketleri. Tampon baraketleri bakın oynamış bak. Zaten oynuyor bak. Bunun ayaklarının olduğu yerler bak, buralarda klipsler var. Bunların şurada bir ayak var. Şurada bir ayak var. Ayakların kırılmasından bu panel, gördüğüm panelin içine su alır. Bu da her her yani kimse bilmez, kimse uğraşmaz, kimse nereden su aldığını bilmez. Suyun ince detaylarından en büyük püf noktası tampon baraket ayağının olduğu yerlerin silikonları, izolasyonları. Tampon bakın bu şekilde sallandığı için de ne yapıyor? Suyu içeri alır. Bunların hepsi su alma sorunları. Başka bir yerden Fluence su almaz. Fluence'ın en büyük özelliklerinden biri suyu arka paspasların altına gönderir. Şu gördüğünüz kanallar. Kanallardan su aşağıya iner. Ee, ben bagajımı açtım. Bagajım kuru. Bagajımda bir şey yok. Ee, buralar ıslak. E, buraya su nereden geliyor abicim? Aynı şekilde yürür su. Yürüdüğü zaman koltuğun altından paspasın altına yürür. Orada suyu görürsün. Ee, bagaja bakıyorsun su yok. Niye? Burası saç.
Sac olduğu için su buhar olup gidiyor. Paspasların altında bunun kalınlığından daha iki kat kalınlığında keçeler var. Bu keçeler de ıslandığı zaman kurumuyor. Bu sefer de diyorsun ki benim ayak bastığım yerde su var. E, bagajımda su yok. Yok kardeşim. Fluence kapılardan mapılardan çok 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 nadir su alır. Öyle çok çok su almaz. E, aldığı da nadir olur. E, bu sefer de ne olur? Bagajın içinden giden su ayak bastığın yere gider. Sen aracı önünü aşağı doğru bıraktığın zaman bagajın içindeki su tamamen ayağının altına kadar iner. Bu sefer de sen ne dersin? Benim ayağımın altında su var. Bagajdan yürür gider kardeşim. Bu püf noktaları herkese anlatıyorum. İnsanlar uzak şehirlerde ki insanlara yardımcı olmak amaçlı. Bizim yerimiz İstanbul Pendik. Fluence kış aylarında belki yüz yüz elli tane araç yapıyorum. Belki daha fazlası var. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar.